Evet Aziz, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Aziz Umre'ye gelmiş. Aziz'le tanıştık grubumuzdan. Dedik küçük bir röportaj yapalım. Evet Aziz, Umre ile alakalı kanaatlerin, değerlendirmelerin neler?
Hocam bence çok güzel bir yer. Mimari şey, manevi değeri. Ondan sonra mesela hocam her yöreden, her renkten, her şekilden, her yerden insanlar var. Herkes ibadet için geliyor.
İlk defa mı geldin?
İlk defa geldim hocam.
Peki senin yaşında olanlara tavsiyelerin neler?
Hocam yani edebildikleri kadar ibadet etsinler. Huzur buluyorum. Mesela ben de buraya gelmeden önce full bilgisayar oynuyorum. Burada namaza başladım. Ben kendim huzuru buldum.
Öyle mi? İnşallah döndüğünde devam edersin ha?
Devam edeceğim hocam.
Çok iyi. Yani arkadaşlarına da buraya gelmelerini tavsiye ediyor musun?
Ediyorum hocam. Gelebildikleri kadar gelsinler inşallah.
Değil mi? Peki mesela onun dışında başka şöyle çıkarımların, mesela bence günlük tutman lazım senin. Her gününü not etseydin iyi olur. Yaptın mı?
Yok hocam, onu unuttum.
Onu yapabilirsin.
Kağıt kalemim yoktu ondan hocam.
Bulabilirsen ne yap biliyor musun? Her gününü günlük tut. Onu da mesela biraz daha kompozisyon haline getir. Arkadaşlarınla paylaş. Ne dersin?
Olur hocam.
Tamam. Bunu inşallah hesaba katalım. Ve son olarak neler söylemek istersin?
Katalım hocam. Hocam yani Allah herkese nasip etsin. İnşallah herkes gelebilir.
Amin. Tamam, çok teşekkür ederiz.
Allah herkesin namazını, duasını kabul etsin inşallah hocam.
Amin. Çok sağ olasın. Evet. Genç kardeşimiz Aziz'le röportajımız bu kadar. Doğal olarak kendi de fikirlerini ifade etti. Rabbimiz çağrılarak insanlar buraya geliyorlarmış ama isteyenler çağrılıyorlarmış. Demek ki istemek lazım ki çağrılalım. Çağrılmak için istemek lazım. Rabbimiz herkesin bu sesi duymasını, kulaklarını buraya, diğer buraya açmasını nasip eylesin.